A R N T V'den hepinize merhabalar. Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi ismini DEM Parti olarak kısaltmışını DEM Parti olarak değiştirdikten sonra özellikle Cumhur İttifakı'nda gerekse M H P gerekse de A K P tarafından C H P'ye eleştiriler getirilince demleniyorsunuz ifadeleri sıkça kullanılmaya başlanmıştı. Bu ifade bugün T B M M'de A K P milletvekili kürsüden kullanınca DEM Parti Grup Başkan Vekili Gülistan Kılıç Koçyiğit söz alarak bırakın demli çayımızı içmeyi, suyundan azıcık içerseniz akıllanırsınız ifadeleriyle A K P'li milletvekiline tepki gösterdi. Şimdi mecliste yaşanan o ilginç tartışmayı beraber izlemeden önce sizler de bizlere destek olmak için öncelikle bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdi mecliste DEM Partili ve A K P'li milletvekilleri arasında yaşanan o ilginç diyalogları beraber izleyelim değerli dostlar.
Demlenenlerle Olur mu Sayın Başkan?
Ama burada bir sataşma yok ki, bir eleştiri o.
Olur mu lütfen? Daha ne olsun yani? Böyle bir şey olur.
Yerinizden vereyim Sayın Baş, Sayın Kılıç Koçyiğit, buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Şimdi ya birazcık birazcık kültürlenin. Azıcık tarihinizi okuyun. Azıcık hakkaniyetli olun. Azıcık vicdanlı olun. Şimdi bir önerge var. Ve şunu hepimiz söylüyoruz. Diyoruz ki bir Mart tezkeresine hayır diyen vicdanlı, ahlaklı, ülkesini seven, emperyalizme karşı tutum alan, burayı yabancı askerlerin üssü haline getirmeyen her partiden vekiller vardı diyoruz. Ve diyoruz ki bu onurlu tutumu, bu düzgün tutumu devam etmesi lazım diyoruz. Sizin konuşmacınız çıkıyor, ne diyor? DEM Partisi'nde demlenen. Keşke azıcık o demden sana nasip olsa da insanlık öğrensen. Sen, sen bizim çayımızın deminin suyunu içsen vallahi birazcık akıllanırsın, birazcık uslanırsın.
Sayın Kılıç Koçyiğit, lütfen tamamlayın, lütfen.
Başkan, şimdi hiçbir şeye cevap veremeyince tek sataşma konunuz var. Bize gelince terörü, C H P'ye sataştığınızda da DEM'le olan ilişkisi. Biz bu ülkenin üçüncü büyük siyasi partisiyiz. Üçüncü büyük siyasi grubuyuz. Vallahi halkımızdan da destek alıyoruz. Arkamızda milyonların iradesi var. Cezaevine koydunuz, yine durmadık. Kayyum atadınız, yine durmadık. Vekilliğimizi düşürdünüz, yine durmadık. Ve önümüzde bir seçim var. Gümbür gümbür geliyoruz. Birinin yanımızda durması, Ancak ve ancak ona onur verebilir, gurur verebilir. Bizim siyasi çizgimiz meşrudur, haklıdır. Çetelerle iş tutan, zehirli akla mahkum olanlar bize laf söyleyemezler. Hadi oradan.
Sayın Şahin buyurun. Sayın Şahin. Sayın Şahin size ne dedi onu bir söyleyin ona göre. Sataşmadan mı istiyorsunuz? Ne dedi size?
Size kim dedi ya, tuhaf tuhaf ucuz hareketleri yapıyorsunuz zaten.
İfade Sataştığını biliyorum da.
Bakanım ona söz ver.
Bak ona da sordum, ona da sordum ama siz sataştınız.
Sayın,
Sataştınız ama akıllanırsınız. Ya Allah aşkına Gülistan Hanım, sataşma var ben gördüm ama size yoktu. Size yoktu, Allah aşkına yoktu. Sadece size bir eleştiri içinde atıf var ama şahsına dönük laf söylediniz. Sayın, Sayın Şahin lütfen yeni bir sataşmaya mahal vermeden görüşlerinizi paylaşın.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ben sekiz aydır burada dinliyorum sizi. Bazıları kendilerini Kürt halkının temsilcisi zannediyor. Ama kırk yıldır bu ülkenin, Türkiye Cumhuriyeti'nin Kürt vatandaşlarının o da yetmiyormuş gibi Suriye ve Irak'taki Kürt kardeşlerimizin sırtından inmiyorlar. Artık, artık, artık K C K altında faaliyet edenlerin bana söyleyeceği ve bize söyleyeceği ve Kürt milleti, Kürt halkına söyleyeceği bir cümle yoktur. İlk önce, ilk önce bir yerlere bağlı hareket etmeyin. İlk önce özgür olun, özgür idarenizi kullanın. K C K altında oradan buradan emir almayın. Kürt millet, Kürt halkının sırtından inin artık. Kürt, Kürt, Kürt halkının, bu Kürt halkının sırtından inin artık.
Sayın,
Terör örgütünün arkasına saklanarak hareket etmeyin.
Sayın Şahin teşekkür ederim. Sayın Kılıç buyur.
Şimdi söz, sözü olmamaya iyi bir konuşma örneği oldu. Sözü olmamaya iyi bir konuşma örneği. Şimdi biz Kürt halkının sırtına binmişsek bu Kürt halkı niye dönüp dönüp bizi seçiyor? Tehditle mi? Kim tehdit ediyor? Valla ben size söyleyeyim. Seçim sandıklarının başında asker var, polis var, jandarma var, özel hareket var. Köylere kadar valiler çalışıyor, jandarmalar çalışıyor. Ama ona rağmen milyonlarca insan bize oy veriyor, bizi seçiyor. Bakın biz buraya geliyoruz. Siz yasa dışı yöntemlerle hukuksuzca Milletvekilliğimizi düşürüyorsunuz, bizi cezaevine gönderiyorsunuz, kayyum atıyorsunuz, kayyumunuzu Diyarbakır'da aday yaptınız, hezimet yaşadı, hezimet. Niye? Çünkü biz halkın temsilcisiyiz. İkinci bir şey, ikinci bir şey. Şimdi ya evet evet baskıyı siz bilirsiniz. Şimdi diğer bir mesele. Sabah akşam IŞİD'le, El Nusra'yla, El-Kaide'yle, Ahrar-ı Şam'la iş tutanlar, silah sevkiyatı yapanlar, bizim sınırlarımızı terör örgütlerinin üssü haline getirenler, B O P'un, B O P'un Orta Doğu Büyük Projesi'nin eş başkanlığı gerekçesiyle bir Mart tezkeresini bu meclisten geçirmeye çalışanların bize söyleyecek tek bir sözü yok, tek bir sözü yok. Diğer bir mesele, Sayın Başkan susturacak mısın? Susturacak mısın? Diğer bir şey, diğer bir şey, siz, siz, siz sözü bitmiş bir iktidar, bir grupsunuz.
Sayın Çilez lütfen dinleyin.
Siz aklınızı başkalarına teslim etmiş bir grupsunuz. Onun
Evet, teşekkür ediyorum. Şimdi Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi grubunun iş
Evet değerli dostlar, DEM Parti'nin bir önceki grup başkan vekili ve şu anki İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı Meral Danış Beştaş grup e, başkan vekilliğinin hakkını veren bir isimdi ve ondan sonra grup başkan vekilliğine seçilen e, Sayın Gülistan Kılıç Koçyiğit de gerçekten de bu son zamanlarda özellikle e, kendilerine sataşan, DEM Parti'ye sataşanlara verdiği yanıtlarla grup başkan vekilliğinin hakkını verdiğini düşünüyorum. Geldik bir haberimizin daha sonuna, bir daha görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. AREN T V ile kalın.